Arada bir şey var. Ben dört kilometre kaldım. Ağaçlandırma.
Bu nerede tatacağız hocam? Kap olarak. Buna rahmetli anama götürür her sabah Habibe ablam vermişler.
Çok yararlı akciğer, özellikle sigara kullananlara akciğer
Habibe ablam bu.
Şimdi iki çeşidi var. Yani iki çeşit derken ikisi zaten böyle iki üç yılda çoğalıyor.
zamanlarda yapılıyor. Evet.
Yani herkes
Biz e, Barış'la İstanbul'dan arkadaşları geldi, kovayla gitti. O da yıldız yıldız oluyor, sarı sarı. Biz, biz yani bir şey kahvaltılık ürün üretmiyoruz burada. Şifalık ürün. Mantara girmeyi düşünüyoruz. Şimdi kahraman taş baskılarımız burada olacak. Onun için burası artık bize yetmiyor. Yemek işini ayrı bir yerde yapmaya karar verdik.
Efendim tekrar merhabalar. Son tahminlerimizi aktaracağız. Evet.
Hocam nasıl oluyor?
Ee, kalemle. Hayat kurtarıcı.
Tamam.
İçine yazıyoruz. Evet.
Biz geldik, çayımızı da içiyoruz. Bu Habibe ablanın bakın şu doğal, ben bunları tercih ediyorum. Bunlara doğru ben ben kitap bak bak.
Trabzon'da hiç dinlemez.
Hayır ben kitap yazmışım. Kitabın başından Türkiye canlı yayın çekim yapıyoruz.
Hocam çek.
Baldan daha değerli, anzerin balından daha değerli polen.
Evet. Nazik bir şekilde onları kovalara koyuyoruz. Ee, hemen alıyoruz.
Öyle mi?
Evet. E, çay, çay.
Anzer balı mı dersin, çiçek balı mı, yayla balı mı? Ben anzer balını mezramız, bizim mezra derdik yayla yüksek yerde. E, ne derler şuna? Fıçılar tarzında. Biz kestane balını tercih ederiz çünkü öyle büyüdük, öyle şey olduk. Şimdi esas iki bin rakımın üstünde ilk Kaçkar Dağları Milli Parkı'nda sarı böyle
Dört yıl önce kooperatifimiz kuruldu. Kurulma amacı evde ve köydeki kadınları üretken hale getirmek. Yani köylerimizde bir e, çok ürünler var. E, işte bunlar e, dutlarımız var, kızılcıklarımız var, çeşitli marmelatlarımız. Biz orman bölgesiyiz. E, çamlarımız var, onları değerlendiriyoruz. Çam pekmezi, köknar pekmezi yapıyoruz. Buradaki e, kadınlarımız da çeşitli kurslara gidiyorlar, dokuma kurslarına gidiyorlar. E, dokuma kurslarında e, kadınlarımız e, masa örtüleri üretiyorlar, taş baskı yapıyoruz, e, tırnak bağı yapıyoruz. Yani kadınlarımızın üretime katkıları var. Amaç budur. Yani geliri olmayan kadınlar genelde e, üretime katkıları olsun diye kooperatif kurduk. Kooperatifin amacı budur. Yaptığımız ürünlerde kooperatif üyelerimizin isimleri var. Herkes ürününü getiriyor buraya, E, reyonlarımıza koyuyor. Kimin ürünü satıldıysa telefon açıyoruz, ürünün parasını veriyoruz. Kadınlarımız daha önce ürünlerini pazarlamakta zorluk çekiyorlardı. Haftada bir gün bir pazar vardı. Kış ayında oldukça zor pazara gelmeleri, soğukta beklemeleri çok zor.
Biz onlara vesile olduk ürünlerini satma konusunda. Artık kadınlarımız ürünlerini buraya getiriyorlar. Kışta, soğukta beklemiyorlar. Biz ürünlerini pazarlıyoruz. Onlara emeklerinin karşılığını veriyoruz. Bu çam pekmezi e, doğadan topluyoruz. İçinde polenleriyle beraber toplayıp üç günde meydana geliyor ürünlerimiz. İlk gün topluyoruz. E, daha sonra e, üç dört kere yıkayıp büyük kazanlarda kaynatıyoruz. Yaklaşık on saat. Akşamdan sabaha kadar dinlendiriyoruz. Şırasını alıyoruz. Kaynatıp birkaç kere tülbentten süzüyoruz. Bu da köknar pekmezi. Köknar dağın zirvesinde olur. Köknar ağacı. Ee, kozalakları daha büyüktür. Toplaması daha zordur. Daha çok emek isteyen. Ee, özellikleri aynıdır. İkisi de doğadan toplanıyor. Ee, doğada yetişen ürünlerimiz.
Ne işe yarıyor bu?
Ne işe? K O A hastalarına iyi geliyor. Akciğer hastalarına iyi geldiği söyleniyor. Çünkü ben bu konuda uzman değilim. Ee, pandemi döneminde özellikle insanlarımız aldı. Sigara içenler için balgam söktürücü özelliği var. Birçok hastalığa iyi geldiği söylenmekte.
Sahilde o sahildekiler boy seviyesinde o yaban mersininin ağacı. Ama sahildekiler daha ince, küçük.
Yaban mersini dağlarda yetişen yaban mersinimiz bu.
O üç tane rotanı dedi, çiz dedi. Hazırla dedi, yürüyüş yapacağız. Seçimden sonra yürüyeceğiz dedi. Ben de ona beş tane rota hazırladım. Bura nere dedi. Tamam dedim bura falan. İlk sıraya onu koy dedi Vali Bey. Şimdi hem Vali Bey'e o rotanın on bir kilometrelik yol bana şey yaptı. Şimdi bize uzmanın yapması, yani bir esas arkadaş yapması Çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz.
Hocam buyurun. Birazdan da e, kozalak şurubundan ikramda bulunacağım.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Şimdi orada onları çektik.
Tadı biraz buruk olabilir.
Endemik tür, örneğin şu diyelim şu yaban mersini veya kozalağın bir cinsi diyelim. Sadece bu bölgede olsa.
Evet.
Ama elde yiyor ya. Elde bir işlemden geçtiği için bu organize.
Anzer'in yaylasına gidiyorlar bizimkiler. Dört saat şeyden.
O zaman sizin o fon şey köy şeyi de ya. O köylerden tam sizinkiler şey yerden. Tabii tabii Rize'de.
Bizden işte Rize'de.
Anza doğru yaylalara Anza ve
El Ele Kadın Kooperatifi'nin e, yoğun emekleri var, emektarları var. Tabii ilçede olmamız sebebiyle hepsiyle tanışıyoruz. Bu ürünlerden zaman zaman kendimiz de alıyoruz, e, kullanıyoruz. E, Arkadaşlarımızın çalışmalarını, tabii emeklerini çok takdir ettiğimiz için e, kooperatifin bazı hukuki sorunları da olmuştu. O sorunlarda bir avukat olarak e, tabii ki destek olmam gerektiği inancındayım. E, Kadınlara bir kadın olarak destek olmam gerekiyordu. O şekilde desteklerimiz oldu. E, Sonrasında da yine bunu sürdürmek adına daha yakından kooperatif işlemlerini izlemek, e, takip etmek adına, yardımcı olmak adına kooperatif üyesi de oldum.
Heyecanımla konuştuğum telefonumu vermiştim.
Ürünleri arkadaşlarımıza tanıtıyoruz, çevremize tanıtıyoruz. Etrafımızdaki kadınların emeği bu şekilde ekonomimize bir katkı
Bundan sonraki diğer köylerimiz.
Şimdi ben de görür bak.
sunularaktan daha güzel değerlendirilir.
Evet.
Ülkemize de bu şekilde bir fayda sağlanmış olur.
Kısımları bitti, sedirler yapılıyor.
Ben de şahsen geniz akıntısı çok fazla olabiliyor şahsi olarak. İşte evde çocuklarıma kullandırıyorum. Kastamonu yöresinin işte dut pekmezi olsun, o güç veriyor kış aylarında çocuklarımıza. Kozalak şurubu, kozalak pekmezi o çok değerli. Özellikle sigara tüketenler, içenler için boğaz açıcı etkileri oluyor. Bunları genelde doğal ürünleri evde kullanmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bakalım tadına.
Köknar ağacı dağın zirvesinde olur biliyorsunuz hocam. Ee, kozalaklar da en yukarılarda olur. Gerçekten o, o kadar zordur ki bunu toplamak.
Ve ne kadar bak, bak yakıyor hemen şeyi nasıl yakıyor gördün değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Evet. İçinde sıfır şeker var.
Hı.
Sıfır şeker olduğu için biz bunlara şöyle adlandırdık. Şurup dedik adına.
Evet, çok güzel.
Birazcık şeker olanlara da pekmez diyoruz.
Heh.
Çünkü şeker kattığımız zaman koyulaşıyor ürünler. Yoksa aynı kaynama süresinde kaynıyorlar.
Aynen gördüğünüz gibi.
Kaç dakikada?
Ee, şöyle yaklaşık on saat, iki gün boyunca. İlk gün e, on saat kaynatıyoruz. Dinlendiriyorum akşamdan sabaha kadar. Sabahleyin şırasını alıyorum. Yaklaşık yedi, sekiz veya on saat e, tekrar kaynatıyoruz. Yani o yetmiş litrelik kazanlardan şu kavanozlarla, şunlarla en fazla sekiz tane çıkar.
O ısıdan vurdu derler bazen de.
Evet.
Biz bilerek yüzümüzü, vücudumuza haberini de yaptın o işte.
O sonra kozalağa dönüşüyor.
Aa hocam en güzel.
Şeyi göstereceğim. Kadir anlamıştı.
Binebiliriz efendim.
Kazanda kaynayacak diyor mu?
He.
on saat. Kazanda kaynayınca şu. Odun.